Bendeki beni bulalı, bildim ben yokmuşum meğer. Ölü müyüm diri mi, bazen sanırlar deli. Cennetin burası, dedi efendi, haydi içelim Kevser'i, efendiye varalı. Sanırlar dolaşırım serseri, bil ki şu fedai sanki hakikat eri. Ben oyum benliğimle karar, efendi kıldı bana nazar. Aşkın sarhoşu oldum, bildim bir yok bir var. Narı da bir, nuru da bir, yok ki iki, teksin bu alemde. Kesret olmuş sana perde, bir oyundur bu zihninde. Çekil aradan, kaldır sana olan perde. Bir ben var bende, kamu alem birdir bize.